İslam mimarlığı sonsuz güzelliğin mimarlığıdır. Çünkü İslam sanatı sonsuz güzelliğin sanatıdır. Sebebi de Allah'ın o mutlaklığının, mutlak güzelliğinin bir yansıması olarak ortaya çıkmasıdır sanatın. Enteresan bir soru. <laughs> İkisi de tabii ki. Yani doğa insandaki o tabii hali, o fıtri hali ifade eder. Ona yakın durur ve insanın fıtratına uygun hareket etmesi, yaratılışına uygun bir yaşayış sergilemesi gerekir. Bu bağlamda doğa, tabiat elbette ki ilham verici ve ben de doğadan almam gerekenleri almaya çalışıyorum ama tabii bu şehir hayatı, İstanbul gibi bir metropoldeki o yoğunlukla yeterince nasiplenebiliyor muyum? Tabii ki hayır. Şehir tarih boyunca ilham verici bir hareketliliği ifade eder, bir üretimi ifade eder. İstanbul gibi bir şehirdeyseniz etkilenmemeniz ve ilham almamanız mümkün değildir. Çünkü her tarafında yeni keşiflere açık, sizi bekleyen detaylar söz konusudur. Binlerce yılın birikimini, hülasasını kendi içinde taşıyan ve ona keşfetmek için bakan herkese ilhamlar hazırlayan bir şehir. Bu anlamda İstanbul'dan kesinlikle ilham alıyorum. İstanbul olmasaydı derin geçmişiyle bir şehir kültürünü ifade eden neresi olursa olsun eğer orada yaşıyorsam, hatta yaşamak değil seyahat etmek için bile gitsem, baktığımda o şehrin birikiminden, derinliğinden ilham alacağım Etkileneceğim şeyler mutlaka vardır. Ve etkilenmek, ilham almak insanın hayatına mutlak surede katkıda bulunmalıdır. Yani o ilhamı sizin bir esere dönüştürmeniz gerekir. Benim eser olarak ortaya koymaya çalıştığım yegane şey hayatımdır aslında. Yapıp ettiklerim, onları yapma biçimim ve bunları yaparken de kesinlikle tabiat ve şehir bir arada etkileşimle beraber iki ilham kaynağım diyebiliriz. Şehirle doğanın sentezini nasıl başarabiliriz? İkisine de zaman ayırarak tabii ki. Ama buna da yaşadığınız şehirlerin imkan tanıması gerekir. Ya da yaşadığınız yerin buna imkan tanıması gerekir. Taşradaysanız taşrayla şehir arasındaki ilişkiyi nasıl kurduğunuz burada önemli. Şehirdeyseniz doğayla, tabiatla ilişki kurup kuramadığınız burada önemli. Şehirdeki çoğu insan o şehrin dağdağısından, gürültüsünden, yoğunluğundan tabiatla sağlıklı bir ilişki kuramaz ve çoğu şehir de buna pek müsaade etmez. İstanbul ve İstanbul'daki hareketlilik üzerinden konuşursak İstanbul'un buna pek de müsaade etmediğini söyleyebilirim. Ama dünya üzerinde, yeryüzünde şehirle tabiat arasındaki ilişkiye müsaade eden, bu ilişkinin doğal bir seyirle gerçekleşmesine imkan tanıyan şehirler söz konusu. Bizim yapmamız gereken yegane şey kalabalıkları azaltmak bana kalırsa. Yani tabiata müsaade edecek kadar kalabalıkları ve yoğunluğu azaltmak. Eğer bunu başarabilirsek şehirle doğa arasında bir rabıta, güçlü bir rabıta kendiliğinden ortaya çıkacaktır. Çünkü şehri insan inşa eder fakat tabii olandan uzaklaşması mümkün olsa da tabiatsız bir şekilde yaşaması mümkün değildir. Çünkü bu tabii bir şey değildir. O yüzden eğer fazlalıkları üzerimizden attığımızda, şehri fazlalıklarından arındırdığımızda tabiata kendiliğinden yer açılacaktır ve bu ilişki, bu terkip, bu sentez aslında kendiliğinden ortaya çıkacaktır. Bunun için de dediğim gibi şehrin ağırlıklarından, insanın ağırlıklarından arınması gerekir.
İslam mimarlığı sonsuz güzelliğin mimarlığıdır. Çünkü İslam sanatı sonsuz güzelliğin sanatıdır. Sebebi de Allah'ın o mutlaklığının, mutlak güzelliğinin bir yansıması olarak ortaya çıkmasıdır sanatın. Bu yüzden bizim mimarlığımız da sonsuzluğa uzanan insanların, Müslümanların sonsuzluğa attıkları birer kement adeta. Hikaye çok uzun, hani özetlenemeyecek kadar uzun. Ama şunu söylemek gerek, Müslümanlar kompleksiz bir şekilde dünyaya bakarlar. Dünya ile kompleksiz bir şekilde ilişki kurarlar. O yüzden de İslam medeniyetinin oluşum sürecinde mimari ve sanatsal anlamda ilişkiye girebilecekleri, alışverişte bulunabilecekleri bütün kültür ve medeniyetlerle ilişkiye girip alışverişte bulunmuşlar. Bu çerçevede zaman içerisinde aldıkları ve bıraktıkları ile beraber ona Kur'an'ın rehberliğinde, Efendimizin bir nevi aslında güzellikle ilgili yönlendirmeleri çerçevesinde çeşitli ilkeler koyarak o alışverişin neticesinde kendi yollarını, kendi üsluplarını buldukları bir süreci göğüslemişler. Fakat İslam doğal bir din olduğu için, yani fıtri bir din olduğu için, Gestapo bir din olmadığı için, bir dayatmayı ifade etmediğinden dolayı Müslümanlar ilahi kelimetullah çerçevesinde gittikleri bütün coğrafyalarda bulduklarıyla getirdiklerini birleştirerek yeni terkipler üretmişler. O yüzden de tek bir İslam mimari görünümünden bahsedemiyoruz. Yani bugün Semerkant'a gittiğiniz zaman sizi bambaşka bir üslup, bambaşka renkler karşılıyor. Endülüs'e gittiğiniz zaman bambaşka bir terkip, bambaşka bir mucize karşılıyor. Magrib burada farklı, Afrika'nın yorumu farklı, İran burada farklılaşıyor. Anadolu'ya geldiğinizde Anadolu bile kendi içinde dönemsel olarak farklılıklar gösteriyor. Yani bugün Mardin Ulu Camii, Erzurum Ulu Camii ile siz Süleymaniye Camii arasında ilişki kurabilirsiniz. Ama bunlar aynı diyemezsiniz. Çünkü dönemsel ve yöresel anlamda girilen terkiplerle beraber İslam mimarisinde devamlı yeni oluşumlar, yeni anlayışlar, yeni zenginlikler karşımıza çıkıyor.
Kesinlikle, yani Müslümanlar dediğim gibi tek bir sabite üzerinden hareket etmiyorlar. Neden? İnsan yaşıyor, din de yaşıyor. Varlık devamlı neşve halinde. Aslında bu Allah'ın yaratışı ile alakalı bir şey. Allah yaratmaya devam ettiği için Müslümanlar da üretmeye devam ediyor aslında. Yeni terkiplerle beraber o Allah'ın yaratma neşesine, neşvesine kendilerince bir katkıda bulunuyorlar. Bu da zaten sizi o sabitlikten kurtarıp dinamik bir hale, üretken bir hale evriliyor, evrilmenizi sağlıyor, eviriyor. Şimdi tevhid, yani Müslümansanız tevhid ilkesiyle bağdaştıramayacağınız hiçbir şey yoktur. Yani kesrette vahdet, vahdette kesret anlayışı söz konusudur. Daha çok tasavvufla ilişkilendirilir ama aslında bu İslam'ın özüdür. Çünkü her şey birden doğar. Yani bir artı sonsuz sıfır diye bir şey vardır. Bu Ali Şeriati'nin bir kitabının da ismidir aslında. Bir artı sonsuz sıfır. Yani Allah birdir ve onun dışındaki her şey sıfır değildir. Birin yanındaki sayılar nasıl varlığını bire borçluysa her şeyde varlığını o bir bire borçludur. Dolayısıyla biz buradan tevhide varıyoruz. Yani İslam mimarlığının da, İslam sanatının özü de tevhiddir. Şimdi bir tane geometrik tasarımı göz önüne getirelim. Süleymaniye Camisi'ndeki hücrelerden bir tanesinin kapısı ya da Şehzadebaşı'ndaki. Orada mesela biz kapıdaki tasarımda, geometrik düzenlemede modüler bir anlayışla karşı karşıya kalırız. Fakat hiçbir modül tek başına müstakil bir varlık ifade etmez. Ya da müstakil bir varlık ifade ederse bile varlığını etrafındaki tasarımın diğer öğelerine borçludur. Onlarla eklemlenerek, onlarla bir bütünü ifade edecek bir görevi ifa eder orada. Ve biz o geometrik tasarımın sonuna gittiğimizde sonunu bulamayız. Çünkü bizim geometrik tasarımlarımızın hiçbirinin sonu yoktur. Başlangıcı da yoktur. Çünkü başlangıcı ve sonu olmayan Allah'tır. Ve aslında bütün mesele Allah'ın varlığını somut bir düzlemde somut olmayan bir şekilde gösterebilmektir. Gösterme becerisidir. Müslümanların başardığı şey budur. Bunu sanatın bütün alanlarında da göstermeye, başarmaya çalışmışlardır. Sanatların bileşkesi olarak ifade edebileceğimiz mimaride de bunu göstermeye çalışmışlardır. Buna daha somut bir örnek vereyim. Sultanahmet Camisi'ne gittiğin zaman Sultanahmet Camisi'nin galeri katının olduğu dış avlusunun o galerinin seviyesinde durduğunda camiye şöyle baktığın zaman yukarı doğru gözlerini kaldırdığında seni devasa bir kubbe karşılar. O kubbeden kademeli bir şekilde aşağıya doğru indiğin zaman en altta galeri katına inersin. Ve galeri katında devasa yapı seninle aynı seviyeye iner. Orada yukarıda o devasa kubbe aslında ilahi varlığı temsil eder. İlahi varlığın adeta özeti gibidir. Aşağıya galeri katına indiğin zaman ise o devasa kubbenin, o ilahiliğin bir nevi insanileştiğini görürsün. Yapı ilahi bir boyuttan insani boyuta doğru iner. Yani senin seviyene, insanın seviyesine iner. Ve camilerimize baktığımız zaman o ilahi boyutla insani boyutun müthiş bir şekilde birleştiğini görürüz. Tam bir kesişim kümesini ifade eder. Dolayısıyla ilahi ile insani olanı bir arada görebilmek ancak tevhidle mümkündür. Ve bir arada gördüğünüz zaman size o yapı aslında tevhidi verir. O açıdan bir Müslümanın dünyasında tevhidi dikkate almadan nefes almak bile mümkün değildir. Ve Müslümanlar bunun bilinciyle hareket edip bunun bilinciyle sanatlarını itmam etmişlerdir ya da mimarilerine vücut vermişlerdir. Şimdi şöyle, ecdat yani yapılarda özellikle taşı kullanmamıştır.
Ecdat doğal olan, yöreye özgü olan bütün malzemeleri kullanmıştır. Yani Karadeniz'e gittiğiniz zaman ahşapla karşı karşıya kalırsınız. Güneydoğu'ya gittiğinizde kerpiçle karşı karşıya kalırsınız. Ege'ye gittiğiniz zaman o Ege'de baskın olan hangi malzeme varsa, yani Bodrum'a gittiğiniz zaman taşla karşı karşıya kalırsınız. Efendim farklı bir yere gittiğiniz zaman Bağdadi sistem dediğimiz, hani tuğlanın, taşın, efendim ahşabın, birçok şeyin iç içe geçtiği malzemelerle karşı karşıya kalırsınız. Yani aynı az önce ifade ettiğim üzere, yani İslam'ın sağladığı imkanlar ölçeğinde bulundukları yerle hususi terkipler geliştirmişlerdir. Bu malzemede de karşımıza çıkar. Çünkü doğal olan budur. Yani bugün betonlaşmış olmamız zihinlerimizin de betonlaşması ile alakalı. Ve beton tam anlamıyla bir dayatmaya dönüşmüş durumda. Halbuki betonun sağlıklı olduğu, organik olduğu, insanların hayatlarına olumlu anlamda katkı sağlayabileceği durumlar söz konusudur. Fakat bu bütün coğrafyaları, bütün zamanları, bütün anlamları ihata edecek bir dayatmayı ifade edemez, etmemesi gerekir. Bugün tam anlamıyla bir dayatma, bu kanuni bir dayatmaya dönüşmüş durumda hatta. Halbuki betonun ömrü kısadır. Beton aynı zamanda sağlıklı bir malzeme değildir. Burada ecdadımız, yani ister Osmanlı ister onun öncesinde, mesela şu örneği vereyim. Şimdi 2. Bayezid zamanında Kıyamet-i Suğra olarak ifade edilen bir deprem gerçekleşiyor ve İstanbul'un önemli bir kısmı yıkılıyor. Yani neredeyse tamamına yakını yıkılıyor. Yani taş üstünde taş kalmıyor ifadesi var ya, benzer bir şey. Fakat yıkılan İstanbul Osmanlı'nın İstanbul'u değil, Bizans'ın İstanbul'u. Yani 2. Bayezid döneminde İstanbul hala Bizans görünümünde. Bizans şehri görünümünde. Ve o depremde o kadar bina depremin etkisiyle yıkılınca bu sefer işte yaşayan bir anlayış olduğu zaman bu tür şeylere varıyorsunuz. Oturuyorlar, düşünüyorlar alimler, mesele üzerine kafa yoruyorlar ve taşın aslında çok da doğru bir malzeme olmadığına karar veriyorlar. Neden? Birinci dereceden deprem bölgesi diyoruz ya hep yani. Deprem bu kadar güçlü etkiler doğuruyorsa burada biz niye taşta ısrar ediyoruz ki? Daha başka bir malzeme kullanalım. Ne kullanmaya başlıyorlar? Ahşap. İstanbul birden ahşap bir görünüm kazanmaya başlıyor ki istatistiktir, 1920 yılında İstanbul'daki evlerin %95'i ahşaptır.
Çok eski değil, 1920, tam 100 yıl önce. Yani bu beton görünüm 1950'lerden 60'lardan sonra ortaya çıkmaya, 80'lerden sonra tamamen hakim olmaya başlıyor. Ve bunun bedelini de tabii ki insani olmayan mekanlarda yaşama tutunarak, yaşamaya çalışarak bizler ödüyoruz. Beton kesinlikle bütün yerlerde geçerliliğini ifade edecek bir malzeme değil. Bu hiçbir şekilde kabul edilebilir değil ve aklı başına gelirse insanoğlu buradan da çıkacaktır, bundan da vazgeçecektir diye umut ediyorum. Yani Süleymaniye sadece benim en beğendiğim eser değil aslında. Yani şu şehirde yapılmış bütün yapılar itibariyle birçok kişiden duyduğum, yani birçok şiire konu olmuş, birçok hikaye ve efsaneye konu olmuş olması bakımından da Süleymaniye hep enlerin zirvesinde yer almıştır. Yani Sultanahmet Camisi'ni de her şeyden daha çok ya da bütün yapılardan, camilerden daha çok seven insanlar söz konusudur mutlaka ya da bir başka camiyi. Ama hani o enlerin zirvesinde İstanbul söz konusu olduğunda özellikle Süleymaniye birinci sıraya yerleşir. Benim açımdan Süleymaniye bazı yapılarla özel bir ilişki kurarsınız. Yani onun içerisinde kendinizi hissettiğiniz şeyle, anlamla ilişkilidir bu. İzah edebildiğiniz ya da edemediğiniz bir ilişkidir. Ama bazı yapılar sizin için özeldir. Hatta biz diyorum çünkü ben yalnız değilim. Biz Süleymaniye'yi muhteşem aşkım olarak ifade ederiz. Yani Süleymaniye ile böyle bir ilişkimiz söz konusu. O yüzden Süleymaniye benim için zirve bir yapıdır. Bir de hani Süleymaniye içinde Süleymaniyeler var. Yani Mimar Sinan Süleymaniye'de çok özel detaylarla bizim karşımıza çıkar. Ve Süleymaniye İslam'ın o bir yandan muhteşem, bir yandan da mütevazi yanını, yani ihtişamın sefilliğe, sefalete dönüşmediği, ihtişamın aynı zamanda müthiş bir tevazuya dönüştüğü bir yeri karşılar, yere karşılık gelir benim açımdan. O yüzden Süleymaniye vazgeçilmezdir benim için.
Ya bir kere bu kabullerden, komplekslerden arınmak gerekiyor. Yani Müslümanlar sanattan anlamaz birileri diyebilir de bunu Müslümanların söylememesi gerekiyor. Ama işin kötü tarafı şu ki bunu Müslümanlar da söylüyor. Şimdi Müslümanların da bunu söylediği bir yerde siz neyi döndürecek, nereye döneceksiniz? Ya bir kere bu söylemlerden, bu ifadelerden ve kabullerden kurtulmak, arınmak gerekiyor. Yani ben de tam tersini söylüyorum. Şöyle bir geçmişiyle, kültürüyle, sanatıyla gurur duyacak bir millet varsa mesela yeryüzünde biziz ya. Yani hani kimse kusura bakmasın ya. O kadar da net. Bunu her türlü de ispat ederim. Yani sadece İslam tecrübemiz değil, bir millet olarak, Türk milleti olarak İslam öncesine gittiğimiz zaman da benim sayamayacağım kadar çok ve muhteşem örnekler söz konusu. Dolayısıyla bu ancak bakışınızı, algınızı değiştirmekle mümkün. Ben mesela şu örneği veririm. Hatta bugün sabah bir seminerde de verdim. İki örnek var karşımızda çokça çıkan. Biri İlber Ortaylı'dır, diğeri Celal Şengör. İlber Ortaylı bilgi sahibi bir adamdır. Beraberinde görgü sahibi bir adamdır. İlber Ortaylı evet ona buna cahil falan filan der ama milletini küçümsemez. Yani milletiyle dalga geçmez. Çünkü nasıl bir millet olduğunu bilir. Yani nasıl bir geçmişe sahip olduğunu bilir. Anla bugünle sınırlandırmaz bu milleti, bu coğrafyayı. Çünkü bugünü dünüyle ve yarınıyla birlikte görmeye, bakmaya çalışır. Bu da zaten görgüyle elde edilen bir bakıştır. Fakat Celal Şengör o da bilgi sahibidir. O da bir otoritedir. Fakat görgüsü eksiktir. Görgü sahibi değildir. Çünkü milletini küçümser, bu coğrafyadaki hayatı küçümser ve korkunç bir kompleksin sahibidir aynı zamanda. Yani başkalarını bir yerleri bir şekilde över, göklere çıkartırken kendini ve kendi aslında hikayesini yerin dibine sokar. Çünkü kıyas yapabilecek gerçek anlamda kıstasa sahip değildir ve gerçek anlamda kendi medeniyetinin neleri başardığını, nelere karşılık geldiğinin farkında değildir. Bunun bilgisinden de yoksundur, görgüsünden de ne yazık ki yoksundur. Bizim işte bütün halinde bu bilgisizlikten ve bu görgüsüzlükten bana kalırsa arınmamız gerekir. Bunu yapmayı başardığımız zaman aslımıza, köklerimize dönmemiz kaçınılmaz olacaktır zaten.
Şimdi sanat insanların ayrıştırdığı bir şey, Allah'ın ayrıştırdığı bir şey değil. Yani sanat tarihine baktığınız zaman farklı dönemler ve anlayışlarla karşı karşıya kalırsınız. Fakat sanatın etkileyiciliği birdir. Yani bugün Michelangelo'nun bir eserinden hangi dine ya da hangi kültüre ait olduğu fark etmeksizin insanlar etkilenirler. Ya da bugün Karahisari'nin bir levhasından, hat levhasından, Şeyh Hamdullah'tan, Levni'den, Matrakçı Nasuh'tan ya da işte Picasso'nun, Rembrandt'ın bir eserinden herkes benzer etkilere kapılır. Yani Michelangelo'nun Kitab-ı Mukaddes'ten bir sahneyi resimlemesinin Hristiyan'da uyandırdığı tesirle bir Müslümanda uyandırdığı tesir aynı değildir. Ama tesir uyandırır. Yani sanatın insanları bu anlamda birleştirdiği, bir araya getirdiği bir büyü vardır. Ve o büyüde, o noktada ideolojik ayrılıklar, dinler, mezhebi farklılıklar hepsi aslında rafa kaldırılır. Çünkü sanat sizin hislerinize hitap eder her şeyden önce. Sizin hislerinize dokunur. Sizi belirli bir histe ya da belirli bir anlamda bir araya getirir. Merkeze bunu koyduğunuz zaman, merkezde bu yer aldığında diğer detaylar ikincil bir hale aslında düşüyor. Yani sanata burada insanların ayrıştıran noktalar yerine insanları birleştirecek, bardağın boş tarafları değil de dolu olan taraflarında insanları bir araya getirebileceği bir misyon eğer yüklenebilirse, yüklenmesi başarılabilirse insanlar doğal olarak onun etrafında birleşirler. Ama her şeyde olduğu üzere burada da bir ama var. Sanat ideolojilerden ya da iktidarlardan, dünyada hakim olan siyasal koşullardan bağımsız ayrı bir şey değildir. Hiçbir zaman da olmamıştır. O yüzden sanatın özü itibariyle, yani onu yaratan itibariyle insanları birleştiren, bir araya getiren bir özelliği olsa da uygulamada baktığımız zaman insanları ayrıştıran bir şeye de dönüşebilir. Burada sanatın kim tarafından ve ne maksatla kullanıldığı, ne için ortaya konulduğu devreye girer.
Bu anlamda sanat birleştiren bir şey olduğu gibi ayrıştıran bir şeye de dönüşebilir. Ben orada sanatın özünde birleştiren bir şey olduğunu, çünkü hislere hitap ettiğini ve o hislerin insanlarda ortak olduğunu, tam işte o ortaklıkta sanatın var olduğunu, neşrünema bulduğunu ifade ettim. Eğer bunun üzerine ilerlersek, sanatın bu yönü ne odaklanırsak sanat birleştirici bir şeye dönüşür. Fakat onu kullananlar sanatın bir silah olarak kullanırlar, bir silaha dönüştürürlerse o zaman sanat ayrıştıran bir şeye de ifade edebilir, ayrıştıran bir şeye de dönüşebilir. Yani böyle bir konuda beni rahatsız ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ya bu cümleleri kurma, bunları söyleme fırsatının verilmesi hakikaten takdire şayan bana kalırsa. O anlamda her zaman sanatla kalınmasını tavsiye ederim.